Oyamaz, imdat, yardım edin, kaydım burada, imdat. Çatay kaşık var, ufacıcık koydum, yiyecekler beni, yardım edin.
Operasyon başlıyor. Herkes yerini aldı mı?
Yerimdeyim Kerem komiser. Tam cepheden girişi görebiliyorum.
Ben de hazırım ve çalıların arasındayım Kerem komiser. Fakir, bunu yapabilecek misin, emin misin? Evet yapacağım. Merak etmeyin. Unutma, bebek hırsızı kurtarmamız gerekiyor. Çevre emniyeti alındı. Hadi fakir, operasyon başlasın. Arkadaşlar operasyon başlıyor. Sakın yanımdan ayrılmayın. Bebek hırsız Yusuf'u kurtarmak için desteğinize çok ihtiyacım olacak. Şimdi hemen herkes videoyu beğenip abone olmayı unutmuyor. Her beğeni bu bir 15.45'e bir tokat olsun. Minecraft Fatih ailesiyle uğraşılmayacağını görecekler. Tüm bunları yapanlar yoruma adını yazsın ve bizden bir kalp kazansın. Hazır mısınız? Tüm bunları yaptıysanız operasyon başlıyor. Etraf temiz, içeriye doğru giriyorum. Dikkatli ol fakir. İçeride bizi ne bekliyor bilmiyoruz.
Evet fakir, şu anda gözden kayboldun, çok dikkat et.
Endişelenmeyin. Şu anda merdivenlerden iniyorum. Rapor ver, içerisi nasıl? Kerem komiser, burası çok ama çok korkunç. Her yerde heykeller ve korkunç yaratık cesetleri var. Şimdi ana kapıya doğru gidiyorum. Ve şimdi açacağım oraya. Ha, olamaz, bu ne? Anneciğim. Fakir, neler oluyor, iyi misin? İyiyim Kerem komiser. Sadece önüme Bobby 1545'in kafası çıktı. Korkutma amaçlı konulmuş olmalı. Davetsiz misafirleri uzaklaştırmak için. Korkma, yürü. Merak etmeyin, gidiyorum, merak etmeyin. Tamam, şimdi ana kapıdan içeriye giriyorum. Hadi bakalım, bu biraz ürkütücü olacak. Ha?
Fakir amca, hayır gitmeyesin buradan.
Bebek hırsız. Fakir, fakir buldun mu onu? Kerem komiser, buna inanamayacaksın.
Neler oluyor fakir, rapor ver.
Bebek hırsız önümde ve mini minnacık gözüküyor. Bir tabağın içinde. Etrafında da çatalla kaşık var. Olamaz. Yerinizde kalın, geliyoruz.
Hayır gelmeyin. Bu bir tuzak fakir amca. Yerimden bile kımıldayamıyorum.
Sakin ol, çıkaracağız seni. Hı, bu ses de neydi? Fakir, ne oluyor? Anlaşılan misafirlerimiz var. <laughs> Olamaz, şimdi hapı yuttuk. Fakir ne oluyor, cevap ver fakir. Kendimi hiç iyi hissetmiyorum Kerem komiser, hayır. Fakir ne oluyor? Bu bir tuzak, sakın gelmeyin. Fakir, hırsız bebek, geliyorum geliyorum, merak etmeyin, geliyorum.
Kerem komiser dur, bu bir tuzak.
Umrumda bile değil zengin. Bunu yapmak zorundayım.
Olamaz olamaz.
Arkadaşlar benimle misiniz? İçeri giriyorum. Evet, silahımızı da alalım. Tamamdır. Geliyorum fakir bebek hırsız, merak etmeyin. Bu da ne böyle, çok korkunç. Ha, olamaz, ne oldu size? Kerem komiser kaç, tuzak.
Babacım kaç.
Hiçbir yere kaçamazsın. Bu ses de nereden geliyor? Hayır, bu bir 1545.
Hayır, bir bu eksikti. Yapacak bir şey yok. Benim de gitmem lazım. Sana tuzak olduğunu söyledik Kerem komiser, değil mi? Oh, etraf temiz gözüküyor. Hemen elitramı giyeyim. Tamamdır. Hazır mısınız arkadaşlar? Hop gidiyoruz bakalım. Geliyorum, merak etmeyin. Kurtaracağım sizi, kurtaracağım. Hemen şöyle gidelim. Olamaz. Umarım çok geç kalmamışımdır. Hadi bakalım gidiyoruz. Hazır mısınız? Ha? Bunlar da ne? Olamaz. Şunlara bakar mısınız? Çok korkunç duruyor. Şunun tipine bakın. Kerem komiser, fakir, hırsız bebek orada mısınız? Ha, hayır, hayır dur. Bobby 1545 dur.
Kaç zengin abicim. Bizi kurtarmanın bir yolunu bulacaksın. Evet zengin, şimdi kaçman gerekiyor.
Hayır, bunu yapamazsın. Lütfen dur.
O zaman izle ve gör.
Sen ne yaptın böyle?
Karnım doyduğu için şanslısın. Ama sıradaki yemeğim sensin zengin.
Bu yaptığını ödeyeceksin. Olamaz, hemen buradan uzaklaşmalıyım. Bize acil bir plan lazım arkadaşlar. Kerem komiserleri, fakiri, hırsız bebeği nasıl kurtaracağız?
Of, nerede kaldı bunlar? Kerem telefonları açmıyor. Umarım bir an önce hırsız bebeği kurtarmışlardır.
Aslı yeter, başımı döndürdün. Dur artık, merak etme, geleceklerdir, başarmışlardır.
Niye şimdiye kadar gelmediler o zaman Kemal abi, of ya.
Aslı polis Kemal abi. Ha, bu zengin. Zengin ne oldu? Haber var mı? Kurtardınız mı?
Hadi zengin, ne duruyorsun, konuşsana.
Üzgünüm, durumlar çok kötü. Bobby 1545'in tuzağına düştük.
Ne? Hayır, Keremler nerede?
Zengin neler oluyor? Bobby 1545, Kerem komiser fakir ve hırsız bebeği yedi, hem de gözümün önünde. Midesine indirdi.
Ne? Hayır, bu olamaz zengin, hayır.
Üzgünüm Aslı polis, üzgünüm Kemal abi. Herkes sakin olsun, tamam mı? Bir plan yapacağız. Onları kurtaracağız, merak etmeyin. Arkadaşlar, Kerem komiserleri nasıl kurtarabiliriz? Fikri olan varsa hemen şimdi yorumlara yazsın. Durumlar çok kötü.
Fakir amca baba hadi bu taraftan bu taraftan, galiba Bobby 1545'in midesindeyiz.
Durun, etrafa iyice bakının. Belki işe yarar bir şey çıkar.
Uyan bu da ne kadar pis boğazmış ya, her şeyi yemiş arkadaş. Of ya, acaba zengin amca ne yaptı ya?
Herhalde kaçmıştır. Evet yani midesinde olmadığına göre.
Kaçtıysa iyi oymuştur çünkü. Biz ancak o kurtarabilir şimdilik. Şuna bakar mısınız ya, yemediği şey kaybolmuş, pis boğazı her şeyi yemiş. Uyan mumya da yemezsin yani, şuna bakar mısınız? Bir düğüm yapıp yemiş, şuna bakın ya, ay ay ya.
Eğer burada çok kalırsak bu 1545'in mide asidi bizi bu iskeletlere dönüştürecek. Evet, fazla zamanımız yok.
Ha, oyamaz ne oluyor?
Bu mide guruldaması. Yavaş yavaş mide asidi geliyor.
Oyamaz etrafta bir şeyler oymuyor, bir şey oymuyor. Ha, dinamitler, dinamitler var ama çakmak yok burada, ateşi nasıl bulacağız ya? Buydum, aklıma bir fikir geldi.
Yusuf bak, saçma sapan bir şey yapma, zaten zor durumdayız.
Ya merak etme babacığım, çok akıllıca bir fikir geldi. Uyan Seni sersem. Demek TNT yersin ha. Hemen şu TNT'yi şöyle kıyıyoruz. Hop şunu şöyle kıyıyoruz. Hazır mısınız? Şuraya atıyoruz bu TNT'yi. Evet bakayım. Hayır oyamaz. Patlaması lazım. Oyamaz. Hala patlamıyor. Of nasıl bir TNT bunlar patlamıyor ya.
Yusuf onlar burada patlamaz oğlum. Evet Yusuf, fakir amcan doğru söylüyor. Ancak saatli bomba olursa patlayabilir. Aslında bu iyi bir fikir. Arkadaşlar lütfen bunu yorumlara yazın. Belki zenginler bunu görür.
Bobby 1545 neredesin?
Evet, neredeysen çık ortaya hadi.
Yoksa bizden korkuyor musun? Hadi korkak çık dışarı hadi.
Karşımıza çıkmaya cesaretin yok mu ha?
Yok Rüzgar yok, gerçekten karşımıza çıkmaya cesareti yok bunun.
Bence de Arda. Korkan teki yani.
Neredesin nerede korkak seni, neredesin aslında? Aa, olamaz geldi anneciğim.
Selamlar. Siz bana mı korkak diyordunuz?
Sakin ol, sadece seni buraya çağırabilmek için dedik. Seninle barış yapmakta kararlıyız.
Barış mı? <laughs> Bana teslim olmaya mı karar verdiniz?
Aynen öyle. Seninle baş edemeyeceğimizi anladık.
Evet, hatta sana sürprizimiz var.
Gösterin o halde.
Tamamdır. Lütfen beni takip et Bobby 1545. İşte burada. Sana bir sürü yemek hazırladık. Şuna bakar mısın? Oo, bu ne kadar korkunç yürüyor. Ağır ağır yürüyor arkadaşlar. İşte hepsi burada. Hepsi senindir. Lütfen bunları kabul et ve bizimle barış yap.
Hoşuma gitti. Ama sizi yemeyi tercih ederim.
Tamam, önce bunları ye, sonra aramızdan birini yersin. Hatta senin için bir tane bir hediyemiz daha var. Hemen arkadaşlar şunu şöyle koyalım. Hop, tamamdır, işte burada. Lütfen Bobby 1545 bunu bizim için kabul et. Senin için bir hediye kutusu yaptık. İçinde çok lezzetli bir şey var.
<laughs> Bunu göreceğiz. Bu arada bunu beğenmezsem işiniz biter. Tadı da çok kötüymüş.
Ulan önce bir hediye kutusunu açsaydın ya.
Gerek yok. Ha? Bana bir şeyler oluyor. Olamaz. Onun içinde ne vardı?
Saatli bomba vardı.
Ne? Hayır olamaz. Hayır.
Çabuk, patlama gerçekleşti. Umarım başarmışlardır. Koşun koşun.
Arda ne oldu, başardınız mı, başardınız mı? Ha Kerem!
İşte buradalar. Fakir, bebek hırsız, Kerem komiser.
Merak etmeyin, üçü de iyi.
Son anda yetiştiniz, çok sağ olun. Evet, saatli bomba fikrini nereden buldunuz?
Tabii ki yorumlara arkadaşlarımız yazmıştı. Oley yaşasın be yaşasın.
İnanamıyorum. Arkadaşlar hayatımızı kurtardınız. Çok ama çok teşekkür ederiz. Bobby 1545'i soracak olursanız da galiba yani havaya uçtu. O havaya uçunca da bizim küçülme büyülerimiz eski haline döndü ve tekrardan büyüdük.
Arkadaşlar destekleriniz için çok ama çok sağ olun. Umarım hepiniz videoyu sevmişsinizdir. Sevdiyseniz kapatmadan like atıp abone olmayı unutmayın. Biz de sizi çok çok seviyoruz Minecraft Fatih ailesi. Şimdilik hoşçakalın. Biz de şu yemekleri şurada bir bitirelim. Öyle değil mi? Ziyan olmasın yani. Hadi yumulun çabuk. Hoşçakalın arkadaşlar. Bay bay.